Hocam şimdi bir şeyi daha anlamakta ben zor. Şimdi Osmanlı o dönemin en büyük askeri gücü. Avrupa'da muazzam başarı.
Yani 15. asrın ikinci yarısı, 16.
Evet.
asrın şeysi belirli bir dönem
Orası büyük bir dönemi. En büyük askeri gücü, en önemli devleti, çok geniş bir coğrafyaya hakim. Ama mesela bakıyorsunuz o zaman bile Türklerin teknolojiyle ilgili ya da işte savaş teknolojisiyle ilgili eksikleri var diye düşünüyorum.
var.
Niye? Şimdi mesela top dökmek o zaman. Macarlara döktüler topu yani. Mesela Türklerin böyle bir teknoloji geliştirmiyor.
Macara döktürmesi veya İtalyana kullanması, bunlar o zaman problem değil. Mesela 8. Henry'de bütün o şeylerinde İtalyan ustadları kullanmıştır. Lağım sistemini kullan.
Demin de.
Çünkü bizde lağım daha iyi gidiyor o zaman. Onlarda o lağım o kadar iyi değil. Fransa ile olan kavgalarında onları kullanıyor. Çünkü onlar biliyor bunu. İtalyan tamamıyla ayrı. Biz Macar'ı kullandık ama başkası da var. Başkası da var. Bu çok önemli. Mesela denizcilikte tabirlerimizin hepsi İtalyanca.
Hepsi tabii.
Nerede? Çünkü onlardan öğreniyor.
Öyle.
Ama bizden evvel Bizanslılar da aynı şeyi yapmış. Onlar da yani onların da kendi dillerindeki tabirler değil.
Hayır ama şunu anlamıyorum mesela. Niye mesela bir Osmanlı gemicilikte niye ilerlemedi? Ha, niye
Gemicilikle ilgilenmemiz biliyorsunuz kaçta geldi, kıyılara ne zaman çıktık? İzmir'in alınışını Timur'a borçluyuz.
çok geç?
Dolayısıyla işte 1-200 senenin içinde suyla bu kadar oynanıyor. Suyla şaka olmaz biliyorsunuz. En hızlı yürüyen, koşan, yaramaz çocuklar bile yüzmeye pek geç girerler dikkat etmezsen. Hani bu bir şey meselesidir. Yani insan doğasında olan bir şey. Türkler denizci millet değil.
Değil.
Yani biziz denizci olan. Biz yaptık Osmanlı. Osmanlı denizci oldu.
Osmanlı başladığı için de ancak bu kadar olabildi.
Ve Osmanlılığa bağlı olanlar denizci oldu. Yani mesela Bosnalıların falan da, o Uskokların falan arasında yok o Akdeniz korsanlarının arasında.
Yok, ondan da yok.
Onlar hepsi Hırvatlar. Yani bu iş doğrudan doğruya Osmanlı İmparatorluğu'nun işidir. Cezayir'e yerleşmemiz, oraya kapı kullarını yollamamız, bunların Bosna'dan, Ege'den, şuradan buradan gitmesi ve donanmanın kurulması. Tabii ki teknolojik genişlemenin durması, coğrafi keşiflere katılamamamız dolayısıyla bir duraksama olmuştur. Ama denizcilik burada başlamıştır. Ve ilk anda da işte fena olmayan amiraller, subaylar çıkardık ama ondan sonra bu durdu. Şimdi çok ilginç bir şey, denizlerin fatihi, denizcilik olmasa dünyada yeniden keşfedecek olan adamlar, İtalyanlar nasıl çuvallıyorlar 16.
Peki o amiraller Türk müydü?
asırdan itibaren o Hollanda ve Britanya Bahriyesi'nin denizciliğinin karşısında çok açık görülüyor.
Yani bunlar bir başka türlü bir alışveriş. O alışverişe müstenit bir gelişme sağlamak zorundasınız. Yani okyanusa çıktığınız an kendinizi değiştiriyorsunuz. Yoksa çıkamıyorsunuz.
Çıkamıyorsunuz.
Evet.
Yine biraz geri gideceğim. Fatih Sultan Mehmet. Hakikaten bu kadar önemli mi?
Çok önemli.
Niye bu kadar önemli efendim?
Çok önemli, çok önemli çünkü orada kendi başına değil sırf. Yani Osmanlı şehzadesi iyi eğitim görüyor. Ya belli ki bunlar diller öğreniyorlar. Mesela oğlu 2. Bayezid Çağatayca çok iyi biliyor. Yani keşke yaşasa da öğretse bizim ulemaya falan. Uygurca okuyor falan. Mesela Fatih Yunanca okuyor, İtalyanca konuşuyor, Farsça, Arapça sular seller gibi.
Fatih Mehmet.
Yavuz Selim öyle. Bunlar iyi eğitim görüyorlar. Sınıfları özel değil. O Enderunlularla birlikte adeta bir public school gibi, kamusal okul gibi disiplinli, iyi eğitim görüyorlar. İyi eğitim gördükleri gibi insan tanımayı öğreniyorlar. Yani çok önemli bir şey bu. Mesela benim için bir muammadır. Bu 4. Murat nasıl iyi marşal oluyor? Yani herif ne sancağa çıktı.
Evet.
8 yaşında tahta çıktı zavallı, berbat bir kanlı ihtilaller dönemi. Bu nasıl oluyor da bu Bağdat seferini, bu revanı yapıyor?
Tabii.
Bu nasıl oluyor da bu kadar iyi binici, ok atıcı, yok bilmem neci, birinci. Bu bir eğitim. Bu eğitim geçebiliyor. Yani bu sistem müsaade etmese bile bazen birileri öğretiyor bunlara. Şimdi biz maalesef Zenda şeyinde, yenilgisinde ki Prens Ojen genç bir general oldu karşımıza. İşte bir şeye benzemez bir adamdır o, çıt kırıldım böyle, ince şey, böyle.
Kadit. <laughs>
Kadit yani tuhaf be, şimdi benzetmek gibi olmasın, çok saygı duyulacak bir portre aslında. Çünkü şey gibi bu eroini ve ilacı çeke çeke tuhaf böyle öyle bir adam.
Tuhaf olmuş.
Fakat müthiş zeki bir adam, çok kitap okuyor, meraklı. Yani Avrupa'nın en büyük kütüphanelerinden biri, bir servet bıraktı devlete, çocuk çoluğu yok. Biliyorsunuz Savoy prensidir babası ama o bile tartışılıyor. Çünkü anası çok uzun zaman 14. Louis ile idi. Yani gençliğinden beri Olimpiya.
Evet Mete.
Sonra Olimpiya baba amcası Kardinal Mazarin İspanya'dan Marie Therese'i getirince prensesi çok fena oldu amca kazı ama devlet raison d'etat ve <coughs> Ve şey yaptı yani biliyorsun. Bu Savoy Prensi ile evlendi. Onun için Prens Savoy. 14. Louis ile maalesef geçinemediği, beklediği rütbeyi alamadığı için de hop şeye geçti, Avusturya'ya. Aynı şekilde de biliyorsunuz Bonneval de bize geçti. Müslüman da olarak arkadaş onlar. Böyle bir durum var. Biz Zenta'da yenildik. Adam bizim stratejiyi gözlemiş, öğrenmiş, bize yapacağını yaptı. Bundan sonra hiçbir padişah çıkmadı sefere artık. İkinci Mustafa. Sadrazam bile orada şehit verdik ve çıkmadı. Şimdi böyle bir yapıdan sonra değişiyor zamanlar tabii ama bu adamlar iyi askerlik öğreniyorlar, askerler. Yani Osmanlı padişahları asker.
Hepsi mi? Hayır.
Hepsi, hepsi, hepsi.
Hepsi.
Birinci Ahmet'e kadar hepsi asker. Ondan sonra zaten Sancak Beyliği de bitiyor. Fakat buna rağmen, bu kesintiye rağmen 4. Murat çıkıyor işte.
Çıkıyor.
Enderun sistemi bitmiş, tükenmiş, Abdülmecit çıkıyor. O adam o kadar insan sarrafıdır ki. 16,5 yaşındaki o hükümdar devlet adamlarını o kadar iyi tanır ve o kadar iyi bağlar ki birbirine. Hepsi de çetin ceviz adamlar yani Ahmet Cevdet, Mithat, daha şeyleri, kıdemlileri, Mehmet Emin Ali Paşa, Keçecizade, Mustafa Reşit Paşa. Birbirlerini gırtlaklayacak adamlar bunlar, gırtlakladılar da onun devrinde herkes bir arada iş yapıyor.
Tabii.
Bu çok önemli. Bunların bir ananeleri var, bir terbiyeleri var. O terbiyeyi yaratan müessese inkıtağa uğrasa bile, kesintiye, durgunluğa uğrasa bile bunlar da devam ediyor, bu çıkıyor. O ön üzerinde de. Bir eğitimleri var. Mesela Sultan Reşat'ı hiçbir şey bilmez diyebilirdik. Bohupal Maharanası gelince İstanbul'a hacca gidecekti. Biliyorsunuz Haydarabad Nizamlığına bağlı Bohupal'da hep kadınlar yönetir, sülalenin kadınları. Maharana ile bu beraber işte gezdiriyor ona, hareme götürecek yani hanımlarla orada konuşsun diye. Şimdi mütercimler bir yere kadar gelebiliyor tabii, tercümanlar. Bir yere kadar gelebiliyorlar harem çünkü.
Haremi bir yere kadar. Sonra hareme giremiyor.
Ondan sonra padişah hiç tutunmadan devam ediyor. Farsça konuşuyor. Farsça bildiğini bilmiyorlar padişahın, orada öğreniyor bütün mesneviler falan. Mesela Abdülaziz'in, Sultan Abdülaziz'in bir oğlu işte Seyfüddin Efendi.
Yani adam şey ya, müzisyen. O da yetmiyor, mahya yaparmış, mahyacı kurar.
Evet, Mahya koyarmış.
Mahyacılıkla geçinecek o koca gövdeyle yani Paris'e şehzade olmasa.
Evet.
Çok pahalı bir iştir o aslında o zaman.
Evet.
İşte bilmem son padişah bile çok iyi hukuk biliyor. Mesela tabii Halife Abdülmecit Fransızcası, Farsçası bilmem nesi yetmez gibi bir de Almanca biliyor.
Vahdettin. Almanca biliyor.
Klasik müzik şeysi bilmem nesi ressam.
Keman çalıyor. <laughs> Muazzam.
Ayşe Sultan gitmiş işte bilmem bayraklara, bardaklara pirogravür mü ne oyarak asitle satmış, öyle geçinmiş Paris'te. Çoluk çocuk okutmuş. Orada bir terbiye var, bir iş ediniyorlar bunlar, bir meslek ediniyorlar. Bu çok önemli.
Bir marangoz bir tanesi. Birinci sınıf marangoz.
İşte birinci sınıf Sultan Abdülhamit, birinci sınıf marangoz hakikaten yani milyarder olurdu.
Bugün yaşasa milyarder olur hakikaten.
Evet, o zaman da olurdu, o zaman da olurdu.
Muazzam marangoz.
Çünkü şey, icatçı.
Yani Osmanlı'da eğitim hep iyiydi. Devlet yönetecek olanların eğitimi hep iyiydi.
Evet.
Ama bunların kimisi başarılı, kimisi daha az başarılı, kimisi başarısız.
Evet. Daha da şey. Hepsi bir şey biliyor ama mesela 3. Mustafa sikkezen, para basmak biliyor falan. Böyle bir şeyler.
Kuyumcu olan var, marangoz olan.
Kuyumcu Julius Kanuni.
Kanuni.
Kendi tacını kendi yap.